Evet. Aşağıdaki Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? Evet. A. Mehmet Ali Alabora. Hmm. B. Mehmet Ali Biran. C. Mehmet Ali Erbil. D. Mehmet Ali Atıf Bir. Ne diyeyim? Hepsi olabilir. Ama mı diyeyim, mi diyeyim? <laughs> C mi diyeyim, D mi diyeyim? İki tane joker hakkınız var. İsterseniz onları kullanın. para Seyirciye sorma ve telefonda danışma joker hakkınız. Bırak şimdi çok şey. Sayın Kona, birbirimize kırmayalım. Amdim diyeyim, ben mi A da olabilir, B de olabilir. Bir sakal atarım. <laughs> şimdi, ışıklara şöyle bir baktığımda, Mehmet Ali Arabıra, zamanında cin bir polis memurunu oynadıydı. O açıdan kafamın içinde olabilir diyorum. Mehmet Ali Erbil, o da cin gibi bir arkadaşımız. Yetenekli. Mehmet atıp bir... ...o da cin. Bundan hepsi cin. Ama bir şıkkı seçmeniz gerekiyor. Ne diyeyim? Karar veremediyseniz bir joker hakkınız daha var. İsterseniz... Sonra... Karıştırma. Karıştırma joker'i şimdi bak. Ama resifiyim. Kompleksliyim. Annenin çatına kafayı buradan uçarak koyarım. Ahrını alırım Konan. Karar veremediyseniz ben size çekinizi vereyim. O çeki alırım. <laughs> Sana geri vermem. Ama dim, ben midim, cemidim, Demedim. Hepsi olabilir. Ama dim, ben midim, cemidim, demidim. Bir şey ver lan. Ben söylemem ki. Sana sorsalar ne derdin? Siz bana değil de isterseniz bir arkadaşınıza danışabilirsiniz. Benim joker... Ona sorabilirsiniz. Bir, daha Hala bir jokeriniz var. Kaç liradayım ben? 750 YTL kazandınız. Bu soruyu bilirseniz 100... Yok, 100. Mi? 500 YTL kazanacaksınız. 750 mi? Evet. Neden o kadar az? Şimdilik o kadar. 7 tane soru bildik gelene kadar. Katlanarak gittiği için bundan sonra daha fazla katlanır. Benim sorumluluğumda değil onun katlanması. Bu sorudan sonra ilerlerseniz 500 bin YTL'ye kadar çıkma şansınız var. Öyle mi? Evet. Ne diyeyim? Ama diyeyim mi? cam diyeyim mi? mi? Ben bir şey söyleyemiyorum. İndir elini. Elini çek çenenden. Çok lan lük. İsterseniz bir arkadaşınıza danışın. Ben Hala... Joker akım var mı? Var evet. Telefonla danışma Joker ben hakkınız var. Ben Joker akımı kullanmak istediğim tam vakti geldiğini düşünmekteyim. Tabii. Kimi arıyoruz? Buradan kimi arayalım? Sen benim yanımda olsan kimi arardın? Bu soruyu bilebilecek bir arkadaşım arardı. Konuş para. o zaman Palar Emzi'yi arıyorum. Palar Emzi. Zem... Palar Emzi Kermes. Tamam, Pala Remzi Kermes Bey'i arıyoruz. İyi akşamlar Remzi Bey. Bağlandın e, mı? Bağlandı. E, saçma, Nasılsınız? Ben Konan Aşık. E, Kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyorum. E, hiç Recep İvedik burada yarışmakta. Bana 1500 YTL'lik soruda takıldı. Bana ne? Sizi aramayı uygun gördü. E, 750 mi 1500 mi? Kazanırsanız 1500 YTL olur. E, ona böyle konuş. Evet. E. Şimdi size soruyu okuyacak. Aklını alırım. E. 30 saniye süreniz var. E. Recep Bey buyurun soruyu ...Remzi Bey'i okuyabilirsiniz. Alo Remzi sen misin? <laughs> He şimdi inandım. Nasılsın? <laughs> hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. <laughs> ne tane konuş, hiçbir şey anlamıyorum. Evet, soruyu okuyorum. Hiçbir şey anlamıyorum, soruyu okuyorum. Aşağıdaki <laughs> Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? <laughs> Hı? E? A Mehmet Ali Alabora. Hı? E? B Mehmet Ali Birant. Hı? E? C Mehmet Ali Erbil. Hı? E? D Mehmet Ali Atıf Bir. Ali Atıf, Ali Atıf. Ali Atıf seç. Beni seç, beni seç. Ali Atıf. Ali Atıf. Ali Atıf. De mi diyorsun? De. De diyorum de. Mehmet Ali Atıf bir mi diyorsun? Ali Atıf'ı seç, alatım. Ali Atıf'ı. Ali Atıf'ı nerede? Beni seç, beni seç. Süre var mı? Var var. Biraz daha süreniz ee, daha kaldı. Tam olarak. Tam Sen olarak, üzere, süreci... tam olarak süre söyle. Ee, süreniz bitti. Hadi eyvallah. Hadi sana da. Evet. Benim de korktuğum başıma geldi. Evet. Pala Remzi Mehmet Ali Atıp bir dedi. Recep Bey bir karar evet. verelim artık. Sana mı soracağım? Hayır. Tabi de e, süremiz ilerliyor. Beni bağlamaz senin sürenin ilerlemesi. Senin süren ilerliyor. Başka Joker hakkınız kaldı mı? Maalesef Joker haklarınız bitti. Neden? Çünkü hepsini kullandınız. Bir tane daha versene. Ben ekleyemem. Bir Joker versene. Yarışmanın formatında üç Joker. Konuşma lan. Yarışma formatı filan. Konuşma. Terbiyesiz adam. İndir elini konsantremi atma. Buyurun bir karara vardıysanız. Bir karara vardım. Mehmet Ali Atıp bir diyorum. Emin misiniz? Değilim. Son kararınız mı? Değil. Ama Mehmet Ali Atıf bir diyor. Hadi ne yapacaksın şimdi? O zaman son kararınız olduğunu teyit edin. Biz de Mehmet Ali Atıf 1'i işaretleyelim. Mehmet Ali Atıf 1. D. D. Mehmet Ali Atıf 1 dedi Recep Ama şey. emin değilim. Ama emin değil son ama biz yine de değil. artık değil. Daha diyoruz. demedim. Konuş falan. Kimin sorusunu işaretliyorsun? <laughs> Arasifim. Ah, komplekliyim, Hep sözlük yazarıyım. Kimin sorusunu işaretliyorsun? Adamı cinnete getirme. Kafa göz dalmayım buradan. İsterseniz ben size çekinizi vereyim. Ver 750 YTL. Ver çekimi. Alaatıp atıp veriyorum. Mehmet'e ala geri alacağım. Vermiyorum.